Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Varşova'ya gidiyorum arkadaşımla beraber ve 2 günü orada geçireceğiz. O yüzden bir gezi vlogu çekmek istedim. Bu şekilde de başlayalım dedim. Birazdan evden çıkacağım, otobüse bineceğim ve tren garına gideceğim. Şu anda sabah saat 6'yı çeyrek geçiyor. Şimdi yurdun alt katına indim, Nisa'yı bekliyorum.
Coś takiego nazywa?
Sabahtan beri gerçekten yaşamadığımız terslik kalmadı herhalde.
Nic nie czułem.
Ben alarmlarımı duymadım.
No, nie czułem, poskamował.
<laughs> Uyuyakalıyordum az kalsın.
Ale nie, ale dwie dychy chyba, on wiesz, takie logo ma, bo jak masz Marlboro, to ma takie tę czerwoną, tą taką tą kartkę, taką tą kopertę, tak?
Nisa aradı, uyandırdı. Sonra otobüse bindik ve yaklaşık böyle trenden 10-15 dakika önce tren garında olacaktık. Otobüsteyken bana bildirim geldi vardınız diye.
A ten,
Ama bayağı bir geçmişiz tren garına. Ve çok az vaktimiz vardı.
no, a to ma takie R1 tak napisane, taki wiesz, srebrny.
Ne kadar vardı? 15 dakika falan vardı herhalde. Aynen. Ondan sonra dedik ki bari Bolt taksi çağıralım gidelim.
No a Jacek jeszcze mnie poczęstował swoimi tymi cygaretkami z tego, z Martowa.
Bolt'un gelmesi 6 dakika görünüyordu. Sonra 6 dakika 4'e düştü. Sonra tekrar 6'ya çıktı falan derken Bolt 22 geçe geldi.
Z Martowiady. I wiesz, ja odpaliłem sobie cygaretkę i se patrzę, no zwykła cygaretka i tam na taki mówi, kliknąłeś, kliknąłem, no wiesz, filtrze.
Ve bizim trenimiz 30 geçeydi. Ondan sonra adam bizi bir şekilde yetiştirdi. Tam böyle bir tane trene bindik koşarak falan böyle ve trenin kalkmasına bir dakika var yani, öyle düşünün.
Mamy, po co? No smak jest jakiś, winogrona czy coś.
Sonra sorduk birisine ve başka bir tren olduğunu <laughs> öğrendik.
Spoko. Wiesz, jaram dalej, dobra, ty dobra, kliknąłem, połowę kliknąłem, nie czuję nawet, tak?
Paldır küldür indik. Doğru treni bulduk. Koşturarak bindik ve o sırada bizim bindiğimiz tren hareket etmeye başlamıştı.
Dobra, tak musiał kliknąć. Ale tak, taką jak on normalnie, o tak gości.
<laughs> Tam bir film sahnesi gibi, keşke o anı böyle kameraya çekip de şu an buraya koyabilseydim.
Wiesz, od razu tak smak zmienił, bo tam wiesz, walisz sam tytoń, tak, taki ciemny ten.
Yani tren hareket ederken treni atladık ve 5 saatte yerimizi bulmaya çalıştık.
Wziąłem, ten
<laughs> Neyse ki şu anda Varşova'ya gidebiliyoruz <laughs> salim sonunda.
i ten jak to się nazywa, ten.
Şimdi Varşova'ya merkeze geldik. Bir yere oturup kahve içmeyi planlıyoruz. Costa Coffee'ye geldik ve kahve aldık. Bu arada eğer Isaac kartınız varsa %20 indirim alabiliyorsunuz. Bu arada az önce kahvenin fiyatını söylemeyi unuttum. Isaac kart indirimiyle beraber büyük boy Ice Latte 13 zloty'ye geldi. Normalde de zaten 16,5 falandı. Şimdi yemek yemek için böyle bir yere geldik. Burası böyle Türk lokantası gibi ve isimleri zaten genelde Türkçe yazıyor. Her şey var gerçekten, mücverden tutun da işte çeşitli kebaplara, ne bileyim cacığına, helvasına, sütlacına kadar her şey var ve fiyatları da bayağı uygun. Yemekten sonra kaldığımız otele gelip yerleştik, eşyalarımızı bıraktık, üstümüzü değiştirdik, gezmeye çıkıyoruz. Şimdi bu binanın içinde Bilim ve Kültür Müzesi varmış ama giriş yapacağımız kapıyı arıyoruz. Sanırım burası ana girişmiş. Müze diye bahsettiğim yerin girişini bulamadık ve orası teras sanırım. Terası da ücretli olduğu için değmeyeceğini düşündük. O yüzden tercih etmedik girmeyi. Şimdi alışveriş merkezine gidip birkaç şeye bakacağız. Ben Crocs falan almak istiyordum. Burada varsa eğer onlara bakacağım. Şu an alışveriş merkezine geldik. Hemen tren garının orada. Bu arada bu alışveriş merkezi inanılmaz büyükmüş ve tam merkezde. Yani buraya gelirseniz uğrayabilirsiniz. Her şey var çünkü. Şimdi böyle ayakkabı bakıyoruz. Bu aralar ayakkabı sevdam başladı gerçekten. Bir tane ayakkabının numarasını istedim, deneyeceğim. Size de göstereceğim. Biraz farklı çünkü. Nike'ın böyle bir ayakkabısını denedim. Ortasında boşluk var. O yüzden çok ilgimi çekti ve çok güzel görünüyor.
Şöyle aynadan da göstereyim. Şimdi alışveriş merkezinden çıktık. Bir tane etek aldım. Onu da zaten otele gidince göstereceğim. Bir yere oturup bir şeyler yiyip içmeye karar verdik. Hard Rock Cafe'de oturuyoruz. Hemen girişte, yani Varşova'ya geldiğimizde gösterdiğim binanın yanında. Ve yine Isaac kartınızla indirim alabiliyorsunuz. Alkolsüz içeceklerde %20, alkollü içecekler, alkolsüz içecekler tamamı, yemekler hepsi dahil de %10 indirim alabiliyorsunuz. Bunların hepsini Isaac'in kendi uygulamasından Isaac kartınızın numarasını girerek ulaşabilirsiniz. Şu an ortam böyle. Şimdi böyle bir şeye denk geldik. Kafeden çıktık. Otele gitmeden önce yanımıza paket yemek yaptıralım dedik. Şu an aç değiliz ama yüksek ihtimal bir saat içerisinde acıkacağız. Şimdi kaldığımız yere geldik. Saat 11 oldu. Aşırı açım. Şurada yemeğimiz bu arada. Yemeği yiyip hemen uyuyacağım. İkinci günden günaydın. Dün o kadar yorulmuşuz ki yeni kendimize geldik, uyandık ve hava şu anda çok kötü. Bu beni <laughs> birazcık üzüyor ama dışarısı böyle hafif karanlık gibi ve yağmur yağıyor. Ama tabii ki çıkmamız gerekiyor. Yani bugün zaten son günümüz, boş geçmesini istemiyorum. Bir de dün çok fazla bir şey yapamadık. Ya müze sandığımız yer aslında saraymış ve terası varmış. Sarayın içine girmek okey, ücretsiz ama terasa çıkmak 20 zlotiymiş. O parayı da vermek istemedik hani sadece şehri yukarıdan izlemek için. Şimdi ne yapacağımızı tam olarak bilmiyoruz ama Old Town'a gideceğiz sanırım. Biraz da orayı gezeceğiz. Belki yine bir alışveriş merkezine gideriz çünkü dediğim gibi yağmur yağıyor. Dışarıda ne yapacağımızdan çok emin değilim. Akşam 5:40 geçe de trenimiz var. Şimdi TK Maxx'a geldik, geziyoruz ve Guess'in makyaj çantaları var. Bunlar mesela 79 zloty. Çok ucuza geliyor gerçekten. Direkt Guess'in orijinal çantası ve 79 zloty 280 TL falan yapıyor. Gerçekten her şey o kadar uyguna geliyor ki anlatamam size. Ya bütün marka çantalar, mesela bu 500 zlotiymiş, 2000 TL ama ben Türkiye'de 2000 TL'ye böyle bir şey bulabileceğimi sanmıyorum açıkçası. Mesela böyle bir çanta var. Bunun fiyatı da 279 zloty. Şimdi mağazadan çıkıp KFC'ye geldik bir şeyler yemeye. Burada böyle bowl'lar var. İçinde pirinç, işte tavuk ve bazı soslar var. Yanında da cheeseburger aldım. Old Town'a geldik. Şurası merkez sayılır. Yavaş yavaş gezeceğiz, etrafı görmek istiyoruz. Burası Kraliyet Şatosu'ymuş. Çok fazla vaktimiz olmadığı için içine giremeyeceğiz ama etrafına bakalım dedik. Merkezdeki evlerin görünüşü o kadar tatlı ki anlatamam size. Binaların hepsi sanki özellikle yapılmış gibi. Size biraz etrafı göstereyim diye şimdi video çekiyorum. Şu anda böyle bir meydana geldik. Ki iyi ki gelmişiz gerçekten. Gördüğüm en güzel yerlerden birisi olabilir. Tren garına geldik. Şurada market var. Biraz atıştırmalık ve kahve almayı düşünüyoruz trene binmeden önce.
Herkese yeniden merhaba. Dün gece Olsztyn'e geldim ama video çekemedim. Hem odanın ışığı çok kötüydü, hem şarjım bitiyordu, hem de çok yorgundum. Şimdi sabah oldu ve size aldıklarımı, fiyatlarını falan göstermek istedim. Normalde bu desenli herhangi bir kıyafetim yok. Çok sevdiğim bir desen değil ama üstümde duruşu çok hoşuma gittiği için almak istedim. Bu böyle bir etek. Burada lastikleri var. Ve fiyatı da bayağı uygundu. 20 zlotiydi. Bu arada zlotiyi çevirmek için 4 ile çarpmanız gerekiyor. Ondan sonra TK Maxx'a girdik. Aklınıza gelebilecek bütün markaları düşünün. Adidas, Puma'sı işte ya da pahalı markaları Valentino, Guess gibi. O kadar uygun fiyatlı şeyler var ki anlatamam size. Özellikle spor malzemeleri falan gerçekten çok uyguna geliyordu. Ve babam spor yapmayı, zumba yapmayı çok sevdiği için ona böyle ufak bir hediye almak istedim. Dediğim gibi babam zumba yaptığı için renkli giyinmeye bayılıyor. O yüzden bu şortu beğeneceğini düşündüm. Bu böyle Puma'nın şortu. Altında siyah çizgiler var ama genel anlamda turuncu. Fiyatı da 69 zloty'ydi. Şimdi size alışverişimin beni en çok mutlu eden parçasını göstereceğim. Bu çantayı aldığım için çok mutlu hissediyorum kendimi. Çünkü çok uygun aldım ve bu benim ilk marka çantam olabilir. Aslında bu seyahat çantası ya da makyaj çantası olarak da kullanılabiliyor ama ben buradan koluma takarak normal çanta olarak da kullanabilirim diye düşündüm. Markası Guess bu arada. İçini açtığımızda makyaj çantası gibi dizayn edilmiş. İki taraflı fermuarlı, kapatıldığında da bu şekilde oluyor. Bu çantanın fiyatını Türk lirasına çevirdiğimizde belki Türkiye'de sahtesini bile alamayabiliriz gerçekten. Çünkü biliyorsunuz ki Türkiye'de bu tarz şeyler çok pahalı ve gerçekten çok iyi kazanan insanlar rahatlıkla alabiliyor. Ama buradaki normal çalışan bir insanın, asgari ücret alan bir insanın bile şu çantayı alabiliyor olması beni çok üzüyor aslında. Bizim pahalı diye, marka diye gördüğümüz çoğu şey buradaki insanlar için ortalama mağazalar. Örnek veriyorum işte Pull&Bear, Bershka, H&M, Zara, Mango bu tarz mağazalar bizim ülkemizde çoğu insanın giremediği, kapısından girmek istemediği mağazalar. Ama burada yaşayanlar için bu mağazaların fiyatları o kadar uygun ki gerçekten belki ortalama bile değil daha düşük görüyorlar bu mağazaları. Size şöyle örnek vereyim. Mesela bizde Ambar diye bir mağaza var biliyorsunuz ki uygun fiyatlı ve ürünlerinin ben gerçekten kaliteli olduğunu düşünüyorum. Biz Ambar'ı nasıl uygun fiyatlı görüyorsak insanlar da buradaki bizim pahalı gördüğümüz birçok mağazayı uygun fiyatlı olarak görüyor. Bu üzücü gerçeklerden yeterince konuştuk sanırım. Şimdi diğer aldıklarıma geçmek istiyorum. Böyle bir Polonya bilekliği aldım. Bayrağının renginde kırmızı beyaz. Bunu bilerek böyle aldım. Şimdi size sebebini göstereceğim. Çünkü geçen sene Litvanya'da Erasmus yaparken de böyle bayraklarının renginde olan bir bileklik almıştım ve ikisi de aynı olsun istedim. Bu arada bilekliğin fiyatı da 8 zloty'ydi. Son olarak da karar veremediğim için iki tane magnet aldım. Bunların ikisi de Polonya haritası gibi şehir isimleri yazıyor ve bazı önemli binalar var bunda. Bu magnet de aslında aynı şekilde üzerinde şehirler var ve yine harita şeklinde ama bunda önemli binalar değil de hayvanlar ve minik figürler var. O yüzden aşırı tatlı görünüyordu. Karar veremediğim için ikisini de aldım. Bunların tanesi de 10 zloty'ydi.
Bunların dışında bir de Crocs almak istemiştim ama Crocs mağazasındaki fiyatlarla internet arasında çok fazla fark vardı. Sanırım internetten sipariş edeceğim. Ya da buradaki Deichmann mağazalarının bir köşesinde indirimli ayakkabıların ya da işte terliklerin olduğu bir kısım oluyor ve yakalayabilirseniz inanılmaz ucuza işte Crocs'tur, Nike'dır, Adidas'tır, bu tarz her şeyi alabiliyorsunuz. O yüzden sanırım bir süre Deichmann'a uğrayıp bunu takip edeceğim. Bu seyahat videosu buraya kadardı ama bir dahaki seyahat videosunda Polonya'da değil de başka bir ülkede olacağız. Bu da bir ipucu olsun. Nereye gideceğimizi yorumlarda doğru tahmin eden kişiye ufak bir hediye almak istiyorum gittiğim yerden. Lütfen bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve nereye gideceğimi tahmin ederek yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.